Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. <clears throat> Bir saniye kastı. Arkadaşlar ekranda şöyle tarz bir saniye. Bakın şöyle titreşimler olabiliyor arada, kusura bakmayın. Şöyle kıralım hemen şöyle odunları. Tamamdır. Adada mı doğduk ya? Şöyle oduna dönüştürelim hepsini. <clears throat> Gününüz nasıl geçiyor arkadaşlar? İyi misiniz? Nasılsınız? Hadi. Ha. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kardeşim. Direkt madene inelim ya. Kasılmaya gerek yok. Şöyle inelim yavaşça. Abu. Önce taş kırak. Kasıyor ya. Şey. Adını unuttum. Videoya başlayınca. Arkadaşlar klavyenin sesi çok geliyorsa kusura bakmayın. Ay. Ananı. Aa. Hah. Ay oraya çıkabilirim. Hop. Ay. Ben birazcık şey taş kasıp geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aga kasıyor ya nedense.
Bu ne? Ha. Aa, bu ne lan? İlk defa görüyorum ha. Vallahi. Hadi ya. Hemen kıralım. Ko- koyun keselim de bir yatak yapalım. Aha. Aga kaçma ya. Ne tatlı baktın lan öyle. Çıkın lan. Tak. Neyse. Bir ev yapalım da yatağı boş ver. Madende geçirirsin kötü gün. Kıralım hızlıca. Dur ya, benim taşım var. Niye yapmıyorum? Taş malzeme. Böyle kılıçlar. Hmm. Ha, sonra ne olmuş? Envantere açalım. Şöyle şunları yer değiş. Sen git şöyle, sen git şöyle, sen git. Sen git, sen git, sen git. Sen git, sen de git. Sen de gidersen güzel olur. Bir saniye sen gel. Oy canım benim. Kıyamam sana. Kıyacağım tabii ki de. Minecraft vahşi oyundur. Bu oyunda vahşi olacaksınız. Hadi acıktım ya. Acıktım oyunda. Koyun lazım.
Arkadaşlar ben bir koyun bulup geliyorum. Aa da koyun. Çık lan. Çık. Geber. Senden yün düşer mi? Bakayım. Eğimim çok güzeldir. Bakalım bakalım bakalım. Yok burada da. Hadi ya. Tavuk var da boş ver. Koskoca koskoca Minecraft'ta koyun yok. Ananı ya, gece oldu. Ah, ah ya. Aga şuradaki kumu koyun sandım. Koyun mu? Koyun mu? Ya abicim lama ya. E, e yandık biz. Yemek de yok. Arkadaşlar hile yapabilir miyim? Neyse bu geceyi atlatalım, geleyim ben. Atlattık geceyi derken. Neyse gündüz saldıramıyorlar. Şu an tek ihtiyacım hı. Neydi koyun? Koyun mu lan tavuk? Koskoca Minecraft'ta koyun yok. Bunları dönüştürelim mi? Hangisi? Dur. Şöyle. Hı. Bu. Şöyle biraz çubuk yapak. <clears throat> Aç şunu. Ah ocak. Bir tane yap. Neyle pişireceğiz? Sıkıntı o. Şunu koyalım. Çok az. Çok az. Hayır. Hop. Şimdi biz koyun bulalım. Koordinatları alalım da. Kaybetmeyelim bir de.
Niye ses almıyor klavye ya? Neyse aga, bekleyeceğiz. Mecbur. Arkadaşlar yemekler pişene kadar bekleyelim. Evet arkadaşlar, bir tane kaldı. Bekliyor ki. Hadi ya. Sonunda. Ha, birer birer. Kazmam yoktu değil mi? Neyse. Şuraya S S alalım da koordinatları unutmayalım. Tamam. Ah. Hay yiyelim dur. Ay pardon. Bak ye şöyle. Koskoca Ma- Minecraft camiasında koyun kalmadı bana. Vay be. Arkadaşlar bu bölümde böyle ev mev falan onları yapacağız. Diğer bölümlerde adını unuttum. Madene ineceğiz. Bölümler öyle takılmalık. Başlangıç bölümler. Zıpla, zıpla, zıpla. Oha, oraya ağaç mı dikilir lan? Aa, aa. Gece olduğunu nereden anlayacağım ben? Arkadaşlar ben koyun bulup geliyorum ya. Arkadaşlar sonunda şu koyunu bulabildik. Hoppa, yatak tamam. Şimdi sıradaki hedefimiz ev yapmak. Ve buradaki bütün odunlar neydi? Turuncu. Tek sıkıntı o. Nereydi orası? Şöyle aynen. Böyle gidiyorum. Aynen burası. Şöyle birazcık daha şöyle etleri koyalım. Fazla olunca fazla yakıyor ya. Nedense. Ha, kömürümüz varmış. Neyse. Şöyle hop. Tak tak.
Bak burada da şey varmış. Koyun bayağı. Oha, iki tane. E benim yüne ihtiyacım varken neredeydiniz lan? Ha? Allah'ım ya. Boşuna gitti. Eh. Aga buralar çok kötü ya. Bir kazma mı yapsak? Aynen kazma yapalım. Buradan gidelim. Ben güzel bir yer bulayım. Şöyle hadi. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bakın şimdi buraya geldim ya. Yağmur var. Bak kesme şey yok. Bak bir saniye arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şöyle buldum böyle bir yer. Bakıyoruz sandığa. Hadi bismillah. Uf, uf. Ateş koruması diğerine çekil. Koruma. Bu ne lan? Saat. Gerek yok. Uf, şanslıyım ha. Hazır yapmıştım kendime de. Hı. Kullanmıyorum. Arkadaşlar normal bir yer bulamadım hala. Geziniyorum iki saattir. Yani bulamadım. Baksanıza her yer hı, turuncu ağaçlar var. Arkadaşlar ben düzgün bir yer bulup geleyim ya. Vallahi bunaldım ben de. Arkadaşlar buldum. Buldum. Vallahi buldum.
Arkadaşlar <clears throat> buldum sonunda. Mutluyum. Huzurluyum. Şimdi arkadaşlar ben odun toplayayım. Sonra diğer bölümde maden inelim. Yeter de artar. <clears throat> Bence. Yani bir bölümlük yeter. Diğer bölüm bir ev yaparım. Yapalım. Ayarlayalım evi falan. Sonra madene inelim. Bence. Sizce yorumlara yazın fikriniz varsa. Arkadaşlar ben bir odun kasıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir stek, buçuk stek topladık. Topladım şöyle tam gibi hepsini. Gördüğünüz gibi e, odunu kastık. Bu bölümlük bu kadardı. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.